Üçün birini açalım ortadan zort. Uuu bin sekiz yüz yirmi. Let's go baby, let's go. Bunu alalım. Selam millet, videoma hoş geldiniz. Ben yondaime. Dün kaldığımız yerden devam videosu attıydım. Bugün yine devam ediyoruz. Biraz geriden geliyor olsak bile sana özel fucking mağazamız sonunda geriye dönmüş ve geçen sana özel mağaza videosunda değindiğimiz bir olay. Hiç bin sekiz yüz yirmilik skinler çıkmıyordu. Rito amcama bir çekiştim beyler sizin için. Kava kavaya geldik yani. En son bin sekiz yüz yirmilik kostümlere de dayanamamış, açmış. Yani güzel skinler de çıkabilir bu videoda. Mükemmel kostümlerimizi çıkarmadan veya gazık yemeden önce güzel bir duyurum var. Bir çekiliş duyurusu. Bayağıdır yoktuk. Bir çekiliş patlasın. Hem aktifliğimiz artsın Discord'umuzda diye. Discord sunucumuzda güzel bir çekilişimiz var. Açıklama kısmındaki linkten Discord'umuza katılıyorsunuz. Toplamda dört kişiye iki tane bir aylık Discord Boost'lu Nitro veriyoruz ve üç aylık iki tane de Spotify Premium çekilişimiz var. Mesela Spotify'ı buradan aktif edebilirsiniz diyor ama bu siteden yazıyor. Güvenmiyor musun? Tıklama, üstüne gel bak. Spotify U S Redeem Cart Curt yazıyor. Orijinal sitesi. Bizde yamuk olmaz agam. Gönlünüz rahat olsun. Çekilişe katılmak için aşağıya kaydırın. Enter yazıyor bu arada. Enter'a tıklamanız yeterli. yedi gün sonra haftaya cumartesi saat on sekiz sıfır sıfırdaki Allah izin verirse attığımız videoda kazananları duyuracağız. Spotify ve Discord nitrolarını alacak arkadaşlarımız. Sunucuya katılıp siz de sohbet, muhabbet, carttırı curtturu yapabilirsiniz burada. Custom skinlerim, yaptığım custom skinleri burada paylaşıyorum. Skin önerileri, kurulum nasıl yapıldığı, cartı curtu da bu şekilde öğrenebilirsiniz. Makara kukara olur sizin için de. Neyse çok uzatmayalım, videomuza geçelim. Ve bu videoya beğen atmayı unutmayın ki daha çok önerilsin, daha çok insan katılsın aramıza. İlk baştan başlayalım agam. Sana özel mağazadan soldan başlayalım. bin üç yüz elli ile başladık. bin seksene düştü. Çok bir indirim yok. Yasuo'nun belki de tek bu skin'i yoktur. Bu skin'i ben efektlerini çok sevdim de kendini bir tık sevemedim açıkçası. Kendinin tipini bir tık sevemedim agam. Niyedir bilinmez. Yasuo'ya da bir skin yapmayı planlıyorum artık. Demon Slayer'dan mı olur? Neyden olur? Siz de öneri kısmında belirtebilirsiniz. Discord'a katılıp istediğiniz skinlere. Şimdi dört bin üç yüz R P'm var. Güzel bir şey çıkarsa direkt tak tak çekeceğim, alacağım yani. Bir sağdan bir soldan, bir sağdan bir soldan göz kararı yapalım. Şöyle tak diye ortadan açalım. Güzel indirim, yarı yarıya indirim bin üç yüz elliden. Ne bir bölük kıran. Bölük kıranı hayatta açmam abi. Ben de zaten skin'i var. Şu anlık azıcık kazık yedim gibi duruyor ama inşallah bin sekiz yüz yirmilik bir tane güzel skin çıkar da direkt tak tak çekeriz. Size güzel bir şey çıktı mı bu arada yorumlarda belirtin. Sağdan açalım. bin sekiz yüz yirmi yüzde elli indirim. Abi Kazanova Z geldi ya. Kazanova Zed'i ben sevemedim agam ya. Sevemedim kara gözlüm. Kazanova Zed'in ben tipini sevmedim hısım ya. Ne bilen ya Roma döneminde kalmış askerler gibi bir çeşit bir ölüm yarışı izlemiş de oradaki maskeyi takmış gibi bir çeşit. Kafası azıcık saçı maçı gözükse çok güzel skin de. Alınır mı alınmaz mı da güzel indirim. Alasım da var. R P de var. Alalım mı almayalım mı? Yorumlarda siz belirtin. Zed'i al abi ya da alma yazın. Al, çok çıkarsa direkt alacağım, söz sözüm söz. Ama başka öyle karambole düşeceğim skin çıkmazsa direkt çekeceğim. Şunu açalım bir. bin üç yüze güzel indirim bu arada.
Brand sanki oynuyorum gibi Brand veriyor abi ya. Şunu aç abi, yine bin üç yüz elli. altı yüz yetmiş beşe düşüyor. Thresh'in en kötü kostümü. Thresh'in rezalet ötesi bir kostümü, sakın almayın. Sakın almayın. on R P falan olsa belki düşünürüm de. Geçtik son kostüme. bin sekiz yüz yirmi. üç hesap var bu arada. iki hesabıma daha geri bunlara da bakacağım. bin sekiz yüz yirmilik bir tane çıkardık. Lütfen bir tane daha çıksın. Hokus pokus. Biz burada yokuz. Aç akalım. Yok gene güzel indirim ama. Oyun beni şakaya oynattıracak agam. Bunun farkında mısınız? Bu arada bir tane alınacak bak. Yasuo eğer güzel indirime girseydi direkt alırdım. Yasuo çünkü benim neredeyse full skin. Full skin de olabilir yani, bakalım. Yoksa da bir iki tane yoktur. Full skin neredeyse şu, şu skin bile var. Bunu da alırım da indirime girse, biraz daha indirime girse alırdım. Z, buradaki favorimiz Z. Z alalım mı yorumlarda lütfen belirtin. Ben diğer çarlara geçip hemen geliyorum agam. Şimdi geçtik Thor'un oğlu Thorfin'in hesabına agam. Bu bizim deneme tahtamız biliyorsunuz. Şu an R P yok ama güzel bir şey çekerse çıkarsa alırız. Skindir, carttır, curttur, bu ilktir, bunda deneriz. İnşallah bunda güzel bir şey çıkar, bilemiyorum. Çok uzatmadan tak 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 açıvereceğim. Boş muhabbet yapmayalım. sekiz on dakikada videomuzu edelim. Hem Discord'umuzu duyurmuş oluruz hem de muhabbetimizi etmiş oluruz diye umuyorum. Şuradan bir iki de gırıntı çıkıntı yiyelim yani. Bu boş karnına olmaz bu. Ama neyse. Bunu da istediğim Lee Sin skin'i açıkçası. Lee Sin ve Yasuo skin'i istiyorum bu hesaba. Soldan başlayalım. Gene dünyanın en kötü indirimi. <laughs> Yasuo bak. Demin de soldan başladık. bin üç yüz elliden bin seksene düştü. Gene soldan başladık. Gene Yasuo ile başladık. Herhalde hep sol Yasuo. Sizde solda ne çıktı onu da yazın. Yasuo değilse demek ki değildir. Aynı açış sırasına göre geçmeyelim abi. Güzel indirim. Hayatta oynamam. Hayatta oynayacağım bir skin değil yani. Size çıksa belki alırdınız da gerek yok. Hatta Nunu ya da Godzilla skin'i yaptık bir. Hiç oynamam ama. Soldan devam edelim agam. Biz az gazık yedik gibi ya. Benim ana hesaba çıkmadı ya, az gazık yedik gibi. Bakalım bu ne? Bak bu Z kostümü tipi çok güzel aga bak. Tam ninja. Bak Naruto stili, Kakashi stili, bak tipini çok güzel yapmışlar. Oyun içi böyle sesleri mesleri beni almadı ya. Niye bilmem ne, efektleri sesleri falan bok gibi geldi bana. Ama tipi aşırı güzel, ben çok beğendim. üç tane kaldı. üç taneden güzel bir şey çıkar mı bilmem. üçün birini açalım ortadan zor. Uuu bin sekiz yüz yirmi. Lee Sin be, işte bu. İşte fucking bu. Yüce Yumruk Lee Sin. dokuz yüz ona çıktı. Let's go baby, let's go. Bunu alalım. Şu an almayacağım, R P'm yok. Videodan sonra R P çekip hemen alacağız. Lee Sin istiyorum dedim. bin sekiz yüz yirmilik Yüce Yumruk alınır abi. Fırtına Ejderi ve Yüce Yumruk direkt çekilebilir bir skin. Çünkü asla modası geçmiyor. Size de çıktıysa eğer ve böyle bir indirimse hiç kaçırmayın. yüzde elli indirim hayatta gelmez. Yani Yüce Yumruğa falan asla indirim gelmiyor. Son iki geliyor. Son iki tane kaldı ama biz alacağımızı aldık bence. Şundan başlayalım. bin üç yüz elli güzel indirim. Kha'Zix yani Kha'Zix main olsam garanti açılacak bir skin ama oynamam. Son skinimize geçiyoruz bu çardaki. Aç oğlum, bin üç yüz elli güzel bir indirim değil.
Kaçarına güzel değil abi. Bu arada Yüce Yumruk Leesin'i aldım gitti agam. Bunu alıyorum. Diğer hesaba geçelim. Seriden son hesabımızda da bir açma yapalım. Şimdi geçtik üçüncü son çarımıza. Biliyorsunuz bizim gelenekseldir, böyle sana özel mağazadır. Ondan sonra öz mağazasıdır. Geldiği zaman üç hesabımda oynadığım üç hesapta fix bunları takır tukur açarım. Siz de makara mukara muhabbet yaparız. Hep soldan açtık. Soldan devam edelim bence agam. Yasuo çıkacak mı bak. Bunda da Yasuo çıkarsa bu işte bir bit yeniği vardır. Rito amcamın ofisini basarım. Çayı çorbayı karıştırır geri dönerim. Hadi bakalım bismillah. Yine aynı indirim. Yine Yasuo mu bakalım?
Hayırdır ya, tokatçı mısınız ya?
Yine Yasuo abi. Tamam. Ben gidiyorum. Çayı çorbayı karıştıracaksın. Geçeceksin orada masa sandalye koymayacağım bak. Soldan başlarsanız üç üç tane hesabımı açtım. üç hesabıma da bin üç yüz elli R P değerinde Yasuo skin'i bin seksene düştü ve üçü de solda. üçü de Yasuo. Böyle bir şey yok. Lütfen yorumlarda sol tarafta ne çıktığını bana belirtin. İlk soldan açanlar. İlk soldan açtığım için belki böyle oluyordur. Aynı sırayla devam edeceğim. Çünkü demin bir iki hesabıma da birer tane bin sekiz yüz yirmilik çıktı. Buna da çıkması istiyorum. Şundan devam edelim. Bak bin üç yüz elli. Şu bin sekiz yüz yirmi çıkacağımış gibi besi veriyor. Bu alınır. Ölüm Elçisi Katarina en sevdiğim Katarina skinlerinden biri. Bu alınır abi. Bu alınır. Bunu cebe yaz bak. Gücü yumruk değilsin. Şu Katarina skin'i bunu cebe yaz. Bir de bendeki Z skin'i ilk, ilk hesaptaki. Şundan devam. Güzel indirim. Bu ne la? Wukong mu bu? Darius mu? Neresi Darius la? Bunun Wukong'a bu. Böyle bir skin mi varmış? Hayatta almam. Ebediyen ev bark yanına yanaştırmam yani. Son iki kaldı agam. Son iki. Oy, Ruh çiçeği Rivens'a yenir abi. yüzde elli elli indirim. Bu alınır. Susano Musano açıyor. En sevdiğim skin bu alınır abi. Buradan bunu da yaz. Son iki skin şu bin sekiz yüz yirmi çıkacakmış gibi. Hayda gazık yedik aga. Bu kim? Vladimir Putin çıktı. Hayatta oynamam. Son kostüm inşallah bin sekiz yüz yirmilik bir şey çıkar alamlar hadi. Oy, yarı indirim, yarı indirim, hadi bir şey gel. Yine aynı Z skin'i, bu bir işaret. Bu bir fucking işaret demektir agam. Galiba buraya kadar da çıktıysa Kazanova Z bu bir işarettir. Ben öteki hesabıma giriyorum. Kazanova Zed'i hemen alıyorum aga. Abi açtım hesabımızı. Kazanova Zed'i alıyorum. Huzurunuzda bu arada. Hemen bir hayırlı olsun alırım. Aldım. Oy, Kazanova Z artık mevcut beyler. Kazanova Zed'i patlattım, bu bir işaretti artık. Bir Kazanova Zed'li bu kostümle Jungle Z mi geldi yoksa?
Tabii canım.
Bir anda patlatalım mı? Bir iki gün içinde hemen seriden. Bunu da yorumlarda belirtin. İsteyen varsa eğer Z bu kostümle bir jungle patlar. Hepinizden sadece moral motivasyon adına birer tane beğeni, birer tane yorum alırsam tadından yenmez. Başka bir şey istemiyorum agam. Videolarımıza aynı şekilde tam kadro, tam tempo devam etmeyi planlıyorum. Bir aksilik olmazsa Allah sağlık verdiği sürece sıkıntı yok yani. Tekrar hatırlatayım. Çekilişimize katılmak için Discord'umuza gelip çekilişler bölümünden Enter deyip haftaya açıklanacak. Toplam dört kişiye Discord Nitro ve üç aylık Spotify Premium veriyoruz.
Katılmayı unutmayın. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda size çıkan skinlerden en güzel hangisiydi onu da yazmayı unutmayın. Sohbet edelim, muhabbet edelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
I love everything.
四代目、貴様わし以上の春心使いよの。
Fire spreading all around my room. My world's so bright, it's hard to breathe, but that's alright. Hush.
四代目。